Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. bir yedi Temmuz haftası kahve fallarınızı yapacağım Boğa Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolar beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Emeğe saygı, ben de bu yolda ilerleyeyim. Videoları paylaşabilirsiniz. Kendi kanallarınızda da arkadaşlar, sevdiklerinize de e, tavsiye edebilirsiniz. Evet, bir ferah bir fala benziyordur. Bakalım. Detaylar, detaylar. Çok temiz bir haberiniz var. O haberin gelmesi sizi çok sevindirecek. İçinizde büyük bir açılma var. Bir kişiyle çok güzel böyle hem iş yapıyorsunuz birlikte hem de bir şeyleri paylaşıyor, konuşuyorsunuz. Böyle gizli gizli. Hem beraber iş yapıp hem de konuşuyorsunuz. Ee, ondan sonra söyleyebilirim. Burada bir köprü geçeceksiniz ama buradaki durum aslında ya aile büyükleriyle ilgili mal, mülk, miras davaları çok yoğun e, bu hafta gündeminizde olacak. E, bunlarla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz söylüyor burada. Biraz dikkat edin, bazı kişilerden her duyduğunuza inanmayın. Bazı şeyler yalan olabilir, gerçek olmayabilir. Çünkü biraz burunları uzamış çünkü. Dikkat edin, her duyduğunuz şeyin gözünüzle veya çok net bir şekilde güvendiğiniz kişilerden duymadıkça inanmamanızı tavsiye ediyorum. Burada bir çam ağacınız var. Hem sağa hem sola her tarafa böyle salkım saçak açmış gibi bir durum var arkadaşlar. Burada sağlık konusunda olsun şifayı, ne bileyim hayatınızda iyileşmesi gereken durumlar iyileşeceğini veya sağlıkla ilgili bir konunuz, durumunuz varsa iyiye gideceğini, bu konuda mutlu olacağınızı gösteriyor arkadaşlar. Sevineceğinizi. Bol bol böyle açık hava veya yeşilliğe çıkmanız sizin açınızdan çok çok iyi olacak. Ee, özellikle yeşil giyinmek, yeşil yemek, yeşil takı takmak gibi böyle bir yüzük de takabilirsiniz gibi size çok iyi gelecek. Ağacın altında oturup piknik yapmak, oturmak, topraklanmak, ayaklarınızı gezmek size bu hafta çok iyi geleceğini söyleyebilirim. Hele böyle imkanı olan hiç kaçırmasın, bunları yapsın. Burada söyleyeyim. Aileye gelecek haberler, iki tane özellikle gelecek haber sizi çok mutlu edecek. Buradaki durum bir e, tavus kuşunuz var. Tavus kuşu maddi konuda daha önünüzü görebileceksiniz. Daha kendinizi iyi hissedeceksiniz. E, ondan sonra e, bir şeyler <laughs> havalanacak herhalde bu durumda. E, belki satma, satmanız gereken bir yer değer kazanacak ve bu, bu durum sizi maddi konuda iyi hissetmenize neden olacak. Kızım geldi.
Yanlışlıkla çöpün içine şey atmışım. Şunu Her şeyi almış.
Al.
Ama kokuyor.
Al. Ondan sonra kusura bakmayın, küçüğüm geldi gitti. Kaşık yavrumu. Tamam, anladım. Kusura bakmayın. Ondan sonra arkadaşlar, evet, o iki gelen haber sizi çok aydınlatacak. Peş peşe gelen iki tane aileye haberler var. Ayrıca burada tavus kuşunuz, maddi konudan da kendinizi iyi hissedeceksiniz. Belki beklediğiniz o haberin peşine de maddi konudan bir gelir gelir elde edebilirsiniz. Kendinizi konuda iyi, iyi hissetmenize neden olacak. Ailede yaşadığınız durumlar varsa açılma ve ferahlıklar gözüküyor. Eşiniz veya babayla ilgili konularınız gündemde olacak. Büyük bir aydınlanma yaşayacaksınız bu konuda. Büyük bir destek göreceksiniz. Aydınlanmadan çok destek. Desteklerini çok fazla görebileceğiniz bir hafta sizi bekliyor. Ee, ondan sonra ya da yaşça büyük, olgun, hayatı görmüş, geçirmiş, ondan sonra e, hayatta her şeyi yaşamış bir kişinin fazlasıyla size ya tavsiyesi olabilir ya da sizi her konuda aydınlatabilir. E, bunu söyleyebilirim. E, böyle bir durumda desteği de vereceğini gösteriyor. Kendinizi iyi hissedeceksiniz. Kelebek çıkmış, daha böyle özgür, daha böyle bir dönüşümden geçeceğinizi de gösteriyor. Yani bir şeyler hayatta sizi e, olgunlaşmaya dönüştürmek için karşınıza çıkmış olabilir bu süreçte. Bu karşınıza çıkan deneyimler sizin aslında olgunlaşmanız içindi. Artık bundan sonra özgürsünüz, rahatlıkla özgürlüğünüze uçabilirsiniz diyor buradaki durum. Evet, burada iki kişinin bir uğraş verdiğini ama bir kişi sadece çok fazla uğraş veriyor ama diğer kişi sadece duruyor, bakıyor öyle. Duruyor, bakıyor ve öylesine o karşıdaki kişinin bu işi halledip veya edemeyeceğini, aslında arkasından da bir insan var. Sürekli öğretiyormuş gibi sürekli kendisi hiçbir şey yapmıyor ama karşı, gel gelelim burada karşıdakine sürekli bir şey söylüyor. Bu durumlar rahatsız olacaksınız. Yani e, gel hiçbir şeye karışma ya da o zaman sen de bir ucundan tut yap o zaman. Ya da diğeri gibi uzakta dur izle. Ha, bu durum bazı şeylerden rahatsız olacaksınız. Bunu artık dile getireceksiniz. Çünkü e, istemediğiniz şeyler sizi bir süre sonra gerçekten vücutan istek, istek, vücutunuz istemiyor bu durumları. Rahatsızlık hissediyorsunuz. Şaka yoluyla mı artık normal mı e, bir şekilde ifade edeceksiniz. Burada gelecek haberler veya gelecek maddi konudan kendinizi iyi hissedeceksiniz. Neye emek verdiyseniz, neye çabaladıysanız, neyle çok uğraştıysanız onların artık hasatı toplama zamanı olacak. Ektiniz, şimdi bir beklediniz.
E, emek verdiniz, çabaladınız. Onlar şimdi meyve verme zamanı, sizin o hasatı toplama zamanı. Bu hasat gayet çok güzel toplanıp ve bereketli bir şekilde olacak. Ne deriz? Bereketini gör veya bereketli olsun. Aldığımız zaman hayrını gör gibi. Siz de bu konuda bu yaptığınız şeylerin hem hayrını göreceksiniz hem bereketini fazlasıyla göreceksiniz. Bugünlerde size kim ne yaptıysa aynı şeyleri kendileri de yaşamadan, tatmadan e, bu dünyadan <laughs> göç, göçüp gitmeyecek. Siz de yani kime ne yaptıysanız siz de aynı şeyi şerbetten içeceksiniz gibi gözüküyor arkadaşlar, söyleyebilirim. Özellikle bugünlerde iki şeyleri bir araya toparlamakta çok üstünüze böyle bir yeteneğiniz var. Çok üstünüze bu konuda herhalde kimse yok gibi bir durum olacak. Her şey bir şeyleri bir şekilde yoluna koymakta, toparlamakta, e, halletmekte. Yani bu, bu konuda kendinize güvenebilirsiniz. Gerçekten çok beceriklisiniz. E, çok güzel bir kapı açılacak. Bu kapıyı, e, açılan bu kapıyı çok iyi bir şekilde değerlendirin. Ee, insanlar size güveniyor. Siz de insanlara o güveni verin veya o güven siz de güvenmeye, e, tanıyarak güvenmeye çalışın. Evet, bazı güvensizlikler yaşayabilirsiniz. Hayatınıza çıkan insanlar sizi bu noktaya getirmiş olabilir ama herkes aynı değildir. Yine de bazen denemeden veya şans vermeden e, bilemeyiz. Evet, burada baktığımda üç kişiyle çıkacağınız bir yolculuk, bir yere gitmek sizi gayet iyi hissettirecek. Ee, ondan sonra orada da iki kişiyle, yani böyle ya çoktan görmediğiniz iki kişiyi yolcu edeceksiniz. İki kişi de gelecek. Çok güzel günler geçireceksiniz. Hatta böyle e, sanki kazın kanadından tutmuşlar uçuyormuş gibi bir his. Yani bir bolluk bereket var arkadaşlar, size bir bolluk bereket gözüküyor söyleyebilirim. Evet. Yani bu günler, evet, bir de kalabalık bir ortam gözüküyor. Bir kalabalık ortam var. Yani çok da kalabalık değil ama yani var yine kalabalık olan bir ortam gözüküyor. E, o kalabalık ortamda daha böyle bir araya gelip birileriyle görüşme, bir araya gelip e, daha böyle hoş olacak. Yani belki bu günlerde yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Çok fazla bir kalabalık o iç, o ortamın içindeydiniz. Biraz kafanızı dinlemek isteyebilirsiniz. Kendinize yetmek isteyebilirsiniz. Ama diyorsunuz ki artık ya biraz kendimi dinleyeyim. Ama bu kalabalık o kadar güzel bir kalabalık ki, o kadar güzel geçecek ki çok mutlu olacaksınız bu durumdan. Memnun olacaksınız. Evet, yine burada iki tane haber var arkadaşlar. Ee, yakın bir süreçte beklediğiniz iki haber. Ee, bir türlü gelmeyen bir şeyin de peşinden çok fazla koştuğunuzu gösteriyor. Ee, biraz hızınızı azaltın. Bir şeyler olmuyorsa zorlamanın hiç e, manası yok arkadaşlar. Bırakın.
E, bir şeyleri zorlamaya gerek yok. Bazen de e, serbest bırakmak lazım. E, zaten e, kalıcıysa senindir, geliciyse senindir, giden zaten senin değildir. Zorlasanız da hiçbir anlamı yoksa da kendinizi paralamaktan, yıpratmaktan başka hiçbir şeye yaramaz. Evet, baktığımda bir aile büyüğüyle biraz daha e, ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Bakımıyla olabilir. Daha yakından böyle ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. E, ama bu güzel yani, bu da kötü bir şey değil. Gayet e, varsa da böyle bir durum. O da yani hani e, oturduğu yerde e, bir şeyler e, hani çekecek, rahatsızlığını yaşayacak bir süreci geçirecek. E, ama böyle tam yatalak değil, sadece oturarak çektiğini gösteriyor. Evet, konuşmalar var. Genellikle he, yalnız görmüyorum. Çok fazla birileriyle konuşuyorsun ama hani böyle bir sarmaş dolaş değil de böyle karşılıklı bir muhabbet, karşılıklı bir sohbet e, içinde gözüküyorsun söyleyebilirim. Evet, bugünlerde bir karar alabilirsin, ilerlemek isteyebilirsin, daha böyle cesaret gösterebilirsin, arzu ve isteklerine doğru ilerlemek isteyebilirsin. Bu da seni aslında hem sevgini çoğaltacak, insanlara karşı güvenini, sevgini çoğaltacak, hem de kendinde bir tamamlanma, bir rahatlama, bunu da başardım, çok şükür bu da oldu diyeceğin durumlar gözüküyor söyleyebilirim. Evet. Buradaki evet böyle bir e, timsah gibi çıkmış bir düşmanınız var hane içinde. Arkadaşlar söyleyebilirim, böyle hanenin üzerine çökmüş gibi e, bir kara bulut gibi bir düşmanınız var. Dikkat edin. Gerçi fazla farklı bir yere doğru gidiyor ama dikkat edin. Burada böyle e, nasıl söyleyeyim, yarım ay gibi çıkmış arkadaşlar. Ay da demeyeyim, yarım elma gibi çıkmış. Biri o tarafta, biri bu tarafta. E, böyle. E, aslında bu orta, ortadan kes, ortadan kesilmiş. E, böyle tam hani başından sonu gibi kesilmemiş de böyle tam ortasından kesilmiş bir durum var. Yani sizin de bugünlerde bir şeyleri kesip atabilirsiniz. Biraz daha böyle e, duruşunuz keskin olabilir. Yani bazı kişilere göre duruşunuz keskin olabilir. Bir balinanız var arkadaşlar. Balinada tabii ki e, burada özellikle müziğe karşı biraz duyarlı olabilirsiniz. Bir de balina bolluk bereketi de gösterir su şeklinde. Yine bir bolluk bereket sizi gösteriyor. Ya da beklediğiniz bir insan var, yolunu bekliyorsunuz diyebilirim. Bir beklediğiniz varmış gibi gözüküyor. Evet, burada da gene üç dört kişiyle birlikte birlik olup bir yere gitmek. Yani peş peşe sen gidiyorsun, o da geliyor, öbürü de geliyor, bir yerde buluşmak gibi bir durum olacak. Gayet rahat, ferah gözüktü arkadaşlar falınız.
İçinizde bir açılma var. Bir de hune gibi burada sanki hune takmışlar bir şeye. E, dolmuş burada ağzı hunenin şeyi de duruyor. Yani e, do, bolluk bakın yine doluyor. Yani bir şey doluyor. Orayı dolduruyor. Ondan sonra bir bolluk. Bakın tertemiz üç tane gene haber. Burada iki kişiyle birlikte e, karşılıklı bir gelen bir insan var. Sizin ya beklediğiniz bir insan var. Gelecek bir yolda ya da siz e, bir yola yola e, bir yere gideceksiniz. E, gelen o insan ayak atıyor. Yani yakın bir süreçte, yakın bir zamanda gelecek o insan. Bir kavuşma var burada gözüküyor. Ee, burada da bir gelinlik giymiş gibi bir insan var. Yani bir de hayırlı bir işiniz olabilir. Burada da kartal daha yükseklerde uçmak, yani daha yükselmek. Ondan sonra kartallar ilahiye de yakındır yani. Daha böyle sezgilerinizin de yükseleceğini de gösteriyor arkadaşlar. Daha yükselmek ve kartalın ayrıyeten hem pençeleri hem de gözleri çok keskindir. Yani bir şeyleri çok rahat bir şekilde algılayabilirsiniz bugünlerde. Üçüncü gözünüz çok fazla açılık, açılabilir. Bunu da e, söyleyeyim, yani farkındalığınız artabilir bu süreçte. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.